Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere piliç Topkapı hazırlayacağım. Bunun için benim burada 12 parça tavuk pirzolam var. Ben bunları bu şekilde kasabımdan aldım ve böyle aralarını da açtırdım birazcık. Kendim de şimdi birazcık evde dövüp daha çok incelteceğim tavuklarımı. Siz isterseniz o inceltmeyi de kasabınızda da yapabilirsiniz. Ben kendim evde yapıyorum. Bunun için temiz bir poşetin içine tavuk pirzolalarını böyle bu şekilde, derisi de kalacak üzerinde. Bu şekilde poşetimin içine koyuyorum. Bir ağzını bu şekilde kapattıktan sonra benim bir et döveceğim var. Bununla birazcık incelteceğim tavuklarımı. Siz tabii ki böyle bıçağın arka kısmıyla da vura vura inceltebilirsiniz. Çok fazla ezmeden böyle yavaş yavaş vurarak kalın yerlerini tavukların inceltiyoruz. Özellikle kalın yerlerine vurun. Bu kadar yeterli. Çok da parçalamamaya da çalışın tabii ki. Bu şekilde bu kadar tavuklarımın hepsini tek tek incelteceğim. Evet arkadaşlar, ben etlerimin hepsini incelttim. Böyle bu şekilde hepsini bu hale getirdim. İnce de oldular. Şimdi de tatlandırmak için bunların üzerine tuz serpiyorum birazcık. Böyle bu şekilde kağıdın üzerine serdim hepsini. Buradakilerine de birazcık tuz serpiyorum. Birazcık da karabiber serpiyorum. İç yüzlerine yapıyorum bu işlemi. Birazcık da ben çok az da böyle zeytinyağı damlatıyorum üzerlerine. Çok fazla değil. Şimdi bu damlattığım zeytinyağları da böyle bu şekilde de üzerine sürüyorum. Hepsine getiriyorum her tarafına. Tavuklarımız bu şekilde dinlenirken biz de pilavımızı hazırlıyoruz. Şimdi pilavımı yapmaya başladım ben. Öncelikle tavamın içine bir kaşık kadar tereyağı aldım, yemek kaşığı kadar. Bir 2-3 kaşık da sıvı yağ koydum. Eriyen yağımın üzerine burada bir tane büyük baş doğradığım soğanım var. Onu küçük küçük doğradım. Öncelikle soğanlarımı kavuruyorum. Soğanlarımı karıştırarak 2-3 dakika kavuruyorum. Ben soğanımı 1-2 dakika kadar kavurdum. Şimdi burada da pirincim var. Pirincimi ben bir yarım saat önce suya ıslamıştım, ılık suya. Onu bir yarım saat beklettim. Daha sonra da yıkadım. Temizce nişastalı suyunu akıttım. 2 su bardağı pirincim var benim burada. Onu alıyorum tavama.
Tuzumu da hemen alıyorum çünkü tuzunu atmazsak pirinçlerimizde kırılmalar olabilir. Burada da yarım tatlı kaşığı kadar tuzum var. Pirinçlerimi 2-3 dakika kavuruyorum. Pilavımı ben 3-4 dakikadır kavuruyorum. Şimdi de pilavımın üzerine burada da 2 çorba kaşığı kuş üzümüm var benim. Onu da ılık suyun içinde bir ıslattım 10-15 dakika kadar. Ondan sonra temizce yıkadım. Onu alıyorum pilavımın üzerine. Burada da baharat olarak da bir çay kaşığı, yarım çay kaşığı aslında çok da fazla değil. Yarım çay kaşığı yeni baharım var. Karabiberim var. Burada da kimyonum var. Onları da alıyorum. Çok fazla değil çünkü bunlar çok keskin baharatlar olduğu için çok da fazla koymayalım. Pilavımızı karıştırıyoruz. Artık suyunu verebiliriz. Sıcak su koyuyoruz pilavımıza. Bu kadar su yeterlidir çünkü pilavımızı tamamen pişirmeyeceğiz. Tavukların içinde de fırında da pişecek pilavlarımız. Altını kısarak kapağını kapatıyoruz. Pilavımızı suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Arkadaşlar benim pilavım pişti. Bir 10 dakika kadar da dinlendirdim pilavımı. Şimdi pilavımın içine de bir tutam maydanozum vardı. Onu doğramıştım. Onu alıyorum. Güzelce karıştırıyoruz. Artık tavuklarımızı doldurmaya başlıyoruz. Pilavımı alıyorum bir kenara. Böyle bir çorba kasem var. Çorba kasemi alıyorum önüme. Tavuklarımı da dinlendirdim. Böyle bu şekilde yapmıştım. Tavuğumun derili kısmını tabağın içine getiriyorum. Böyle kenarlarına da birazcık sarkıyor tavuklarımız. Şimdi bu orta kısmına buraya pilav alıyorum. Böyle 2 kaşık dolu dolu koydum pilav. Kenarlarda kalan kısımları da içine doğru kapatıyoruz. Açıklıkta kalmasın. Daha sonra ters çeviriyorum. Bu şekilde hazırlıyoruz tavuklarımızı. Bir tane daha yapıyorum. Derili kısmını tabağın içine getiriyorum. İçine de 2 kaşık dolu dolu pilav koyuyorum. Daha sonra bu kenarda kalan parçaları içine doğru alıyorum tavuğumu.
Bu şekilde kapattıktan sonra tepsimizi alıyoruz. Bütün tavuklarımıza aynı işlemi gerçekleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, ben tavuklarımın hepsini pilavla doldurdum. Tepsime de dizdim. Şimdi de küçük bir tabağıma bir kaşık kadar domates salçası aldım. Üzerine şöyle bir yarım tatlı kaşığı kadar pul biber ekliyorum. Bir yarım tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Birazcık da su ilave ediyorum üzerine. Salçamı bu şekilde karıştırarak sos haline getiriyorum. Hazırlamış olduğumuz salça sosunu tavuklarımızın üzerine sürüyoruz. Salça sayesinde tavuklarımız daha güzel kızaracaklar. Çok böyle tepsiye getirmeden sadece üstlerine sosumuzu sürüyoruz. Evet, bu şekilde her tarafını tavuklarımızın sürdükten sonra azıcık da bu kenarlarından su koyuyorum tepsime. Tavuklarımız sulanacaktır ama ilk başta koyduğumuzda direkt yanmasın diye tepsimiz çok az da böyle boşluklardan su koydum üzerine getirmeden. Bu şekilde hazırlamış olduğum tavuklarımı ısıtmış olduğum fırınımda fansız bir şekilde pişireceğim tavuklarımı. Üzerleri nar gibi kızarana kadar bir 40-45 dakika kadar pişiriyorum. Arkadaşlar, ben yemeğimi fırından çıkarttım. Yemeğimi bir 40 dakika kadar fırında 200 derecede tuttum. Daha sonra da 180'e dereceye düşürdüm. Bir 15-20 dakika daha içleri iyice pişsin diye beklettim. Bu şekilde nar gibi kızardıktan sonra çıkarttım fırınımdan. Siz de bu şekilde yaparak güzel bir yemek hazırlayabilirsiniz. Denemek isteyenlere şimdiden kolay gelsin diyorum.